Of üç yüz elli M.
Aşkım mermi kodlamasını vermene gerek yok. Kaç deliyor ve cinsine. Sen A P H B C ya da A P H yazan mermiyi al canım.
Hiçbirinde yazmıyor.
yirmi tane.
A P.
Sen gözün kapa, O P T P T de belki denk gelir.
Ha, A P H B C'yi gördüm. Diğerlerini sıfırlıyorum. A P H B C'yi alıyorum. Evet balon bas konuştu.
Right.
Ben, ben şu an kimseyi göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Her zamandan göremezsin zaten canım. Millet pusuyor ya sürekli sağa sola falan.
Ben şuradan şöyle gitsem beni yanlarlar mı? Böyle açı verelim.
Topun millotlarını iyi bilmek lazım. Göre kaldırıyorsun ya. Her mermi de farklı.
Hı. Adam sağıma gelmiş aşkım. Bizim base'in oradan vurdu beni. Yuha.
Ses çakalım.
E gideyim mi? Bizim base'e gelmiş adam.
Nereye gelmiş?
Az önce burada gördüm. İşte benim olduğum yerlerde. Oha ya. Gene öldüm. Aşkım adam bizim base'de.
Okey. Açıver. K V bir B. Sen ne aldın da deldi seni? K V bir oynamıyor muydun yine?
Evet. K V bir bir de otuz dört S T Z miydi? Neydi onlar işte.
Kötü açılarda yakalıyorlar demek ki.
Olabilir aşkım. İkinci seferinde açı vermiştim.
Burası bayağı da oldu. dört beş kişi sardı çevremi.
Kaç aşkım? Helal.
İleride de var, burada da var.
Şu tepenin arkasında da var galiba, hareket eden bir şey var ama orada. Evet bak geliyor.
Herkese tek atıyorsun aşkım.
Şurada bir tank avcısı vardı, öldü mü o?
Bilmiyorum. Yok bak sağda sağa gidiyor.
Neremde?
Tepenin arkasına gitti. Bak sağ...
Ya tep.
Orada işte tam karşında. Solunda da adam var.
Gördüm.
Helal canım.
Sadece iki tane mermim kaldı.
Kaç kişi öldürdün? Ha, sağında, sağında. Öldü galiba. Uçak öldürdü.
Son bir mermim kaldı.
Öndekini öldürebilecek misin? Eline sağlık canım.
Şurada da var bir tane. M yirmi dört şafa vardı. C'ye bozacak ya.
Bilmem. Aşkım adamı <laughs> üstüne çıkardın.
Bak şimdi millet de şey zannediyor, trollediğim falan. Halbuki mermim bitmişti benim orada.
Evet. Eline sağlık aşkım. Çok güzel oynadın her zamanki gibi.
Estağfurullah. Bak senin de zırhın aslında çok sağlam da açı vermeyi bilmiyorsun.
Sen nasıl vurdun ona? Ben bitmedi.
Nasıl yani?
Az önce atış yapmadın mı?
Mermi doldurdum kepten.
Öyle bir şey mi var? Köpek gidince mermi mi dolduruyorsun?
Hı. Kepi sen aldıysan bekliyorsun. Dolduruyor bir beş on saniyede falan.
Aa, çok iyiymiş. İlk defa öğrendim bunu.
Ee, senin işine yaramaz ki bu bilgi aşkım.
Aha.
Mermini e, bitirmeden genelde ölmüş oluyor.
Olsun, ne olabilir ki? Hazırım. Benim benim.
Gaijin hareketleriyle şaşırtmadı. Kafasına göre yine çalı çırpı yok ediyor yine.
Şu an sen oyuna girdin mi?
Hayır. Gerçekte bir tane tank öldürememişsin kahveyle.
Biraz öyle oldu.
Profiline baktım da tam bir sarma gibi.
<laughs> <laughs> Yo, hiç de bile.
Tam bir sarma.
Hiç de bile.
Sarmamsı. Hem de lahana sarması. En sevmediğim sarma.
Benim de en sevdiğim
Onu sevmiyorum. Daha çok neydi onun adı? Dün yedik ya.
yaprak.
Yeşil yaprak var ya. Aha, üzüm yaprağı. Üzüm yarrağı.
Nereden de onu? Senin kara lahana sevmediğini biliyorum.
Yo, beyaz lahana o.
Ay onu çok seviyorum. Babaannem o kadar güzel yapar ki.
Yemek ayırt etmiyorum ben. Sevmediğim bir şey yok. Çok sevdiğim ve nötr olduğum yiyecekler var.
Ama lahanayı da çok sevmiyorsun. Senin anneannenlere gitmiştim.
He canım.
Oradan gelirken lahana sarması almıştım. Beraber yemiştik.
Hı.
Ama anneannem demişti Kadir çok sevmez diye.
Tabii ki canım. Çok sevmiyorum. Yani senin kadar sevmiyorum. Senin gibi e, obez olmak istemiyorum çünkü aşkım her şeyse.
Anladım ben. <laughs> Bu sefer ölmek istemiyorum öyle hemen ya.
Nerede la oradaki? Şurada biri var sanki.
Tamam. Oha tam karşıdan yedim.
O tank.
Öf gene öldüm ya.
Ya ben normal ebesinin nikahını atmış. Bunu ben de öldüremem biliyor musun?
Ha, kaça atmış bizi?
B sıfır da çok zırhlı o bize göre.
Hı,
İyi bari anladım adamı.
eline sağlık.
Yoksa ben de delemezdim. Zaten yüz deliyorum. O adamın en zayıf noktası ön tarafta yüz milimetre. yüz on falan.
Tam önünde biri var.
Beni mi izliyor?
Map'ten gördüm.
Adamın topundan direkt isabet yapıyorum. Hasar almıyor ya.
Aşkım arkamda da var. Ben tek yedim.
Galiba arkanda bir tank var. Evet, arkanda bir tank var.
Bir de arkamda bizim takım arkadaşı var.
Ha. Bir de mavi yanmıyor. Takım arkadaşı değil değil mi?
Ya bizimkiler varken o adamın oradan gelmesi. Bir de şu önünde ne takıldı araba tamponu gibi.
Evet ya, bir şey takılmış.
Tankın topu.
Ne kadar saçma.
Ya bir de tamamen takıldı. Geri geri gidiyorum, o yine çıkmıyor.
Tövbe. Bir bar çıktı.
Beni mi izliyorsun? Ne zamandan beri?
Hı hı. Ee, bir iki dakika oldu herhalde. Ay aşkım, burası tank dolu.
Tank değil ya, uçak sever hepsi.
Hı. Eline sağlık aşkım.
Yine mermi gidecek.
Tam karşında.
Bilerek yere attım. Bir de sis çakacağım şuraya şimdi. Benim araç dönmüyor garip bir şekilde.
Sende sis şey mi var? Tabancası.
Yok, sis havanı yok.
Bombası. Yok, mermi.
Mermisi var.
Ha, mermi. B yakında balım, git de mermi doldur.
Maç bitti zaten.
O da doğru. Ha, benim T otuz dört S T Z dört nokta sıfırmış. Ben onu da dört nokta yedi sanıyordum.
Hayır, evet. Gördüğün gibi dört sıfır. Ama durumdan duruma göre K V'den daha iyi oynayabilirsin de senin gibi biraz oyunu az bilen arkadaşlara şey daha iyi tabii, K V daha iyi.
Peki ben...
Kendini geliştirmek istiyorsan zorlaman lazım.
Evet.
Anneleri babaları işte zamanla çok ezilmiş, benim çocuğum da ezilmesin, fakirlik görmesin diye güllük gülistanlık büyütmeye çalışıyorlar. Güllük gülistanlık büyütüyor. Daha sonra çalışma yaşına gelince çocuğum niye tembel? Çünkü çocuğunu sen böyle yetiştirdin. Zenginmişsin gibi. Zengin çocuğu gibi bir hayat sundun yani ona sen. Bir insanın nitelikli olması için kendisini sürekli zorlaması lazım. Zorlamadan hiçbir bokum olamazsın bu hayatta.
Evet balım, öyle gerçekten.
Çok yükseğe attı bize.
Kaç?
beş yedi.
Arada bir fark var.
Mesela M dört A iki Sherman dört sıfır ise bu niye beş yedi ama şey dört yedi. Toplar aynı. Bunun kulesi daha kötü. Gövdesi biraz daha açılı sadece ama zırhı daha ince. Yani onu dört sıfır yapıyorsan bunu maksimum dört üç yapman lazım.
Öyle diyorsan öyledir balım.
Öldürebiliyor musun? Üst seviyeler ya.
Zayıf kısımlarını vurursak anca öldürebiliriz. İkisini öldürdük.
Yeni sakin.
Var ya asfaltta dümdüz yolda gidiyorum. Sanki engebeli arazide gidermişim gibi tankın topu yukarı aşağı yapmıyorum bir de. Yani dümdüz yolda bir tankın topu niye yukarı aşağı hareket yapar? What the fuck? İşte beklemiyordum delmeyi.
Ben bir kere bu haritada Alman şeyi oynamıştım. Panzer.
Buna mı panter? Evet koymuş. Yine yükseğe mi atacak? Yükseğe atarsa alt F dördü çakacağım direkt oyuna.
Kaç attı? Nerede yazıyor? He?
Çık.